Ev-spor programından herkese merhaba. Ben Asena Nizam. Bugün kalça ve bacak egzersizleri yapacağız. Yavaş yavaş başlıyorum. Yürüyüş yapıyorum. Yavaş yavaş yürüyorum. Birazcık hızlanıyorum. Devam. Sağ adım, sol adım. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Ritim tutuyorum. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Hızlı hızlı yürüyorum. Tempoyu koruyorum. Zıplıyorum biraz. Zıpla, yukarı. Elimle daire çiziyorum. Aç, kapat, aç, kapat, aç, kapat. Kollarla beraber. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Yürüyorum. Yavaşladım. Omuzları çeviriyorum. Karşıya doğru. Ayaklarımı açtım. Kollarım yana doğru. Açabildiğim kadar. Çapraz bir şekilde sol elimle sağ ayağıma, sağ elimle sol ayağıma dokunuyorum ve kalkıyorum. Dokunurken nefes veriyorum, açılırken alıyorum. Ver, al, ver, al, ver, al, ver, al. Dört, üç, iki, bir, son. Yaptım. Ayaklarımı kapattım. Yürüyüşe devam ediyorum. Tempolu.
Açtım tekrar. Kollarım yanda. Durdum. Squat yapıyorum. Otururken nefes veriyorum. Kalkarken alıyorum. Verdim, aldım. Ver, al. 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 Son dört, üç, iki ve bir. Yürümeye devam ediyorum. Tempolu. Tamam. Yan döndüm. Yavaş. Kollar karşıda. Avuç içim karşıyı gösteriyor. Ayaklarımı açtım ve squat çekiyorum. Otururken veriyorum nefes, kalkarken alıyorum. Ver, al, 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 ver, al. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Şimdi olduğum yerde bekliyorum. Ayaklarımı kapatıyorum. Öne doğru esniyorum. Ellerimi yere değdirmeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar ayağıma yakın tutuyorum. Açılıyorum. Açtım ayaklarımı. Sağ bacağıma doğru uzanıyorum. Sol bacağıma doğru uzanıyorum. Şimdi ortaya doğru uzanıyorum. Ve kalktım. Squat'ta sağa sola doğru yürüyüşler yapacağız şimdi. Oturuyorum. Yana adım alıyorum, kapatıyorum. Al, kapat, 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 al, kapat. Son beş, dört, üç, iki, bir. Dinlen. Yere iniyorum.
Dizlerimin üstündeyim. Ellerimi yere koyuyorum. Sırtım düz, esnek ya da kambur bir şekilde durmuyorum. Dik bir şekilde karşıya doğru bakıyorum. Bacağımı geriye doğru uzatıyorum. Yere paralel olacak. Dairesel hareket yapıyorum. Bu hareket kalçamızı çalıştıracak. Hareketi yaparken derin derin nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Şimdi bu daireyi dışarıya doğru çevirelim. Tamam. İndirdim. Diğer bacağımları tekrarlıyorum. Çektim, uzattım. Çek, uzat, çek, uzat. Çekerken nefes veriyorum, uzatırken alıyorum. Çek, uzat. Verdim, aldım. Verdim, aldım. Verdim, aldım. Verdim, aldım. Verdim, aldım. Son beş, dört, üç, iki, bir ve tuttum. Bekliyorum. Bacağımın yandığını hissetmem gerekiyor. Şimdi dairesel harekete başlıyorum. Çeviriyorum. Derin derin nefes almayı unutmuyorum. Çevir. Diğer tarafa çevirdim. Ve dinleniyorum. İsteyenler bir iki yudum su içebilir dinlenirken. Şimdi uzanacağım. Dirseğimi yere koyuyorum. Diğer elimle önde kendime destek yapıyorum. Vücudum ayağımla aynı hizada olacak. Öne ya da geriye doğru açmıyorum. Düz bir şekilde bekliyorum ve ayağımı daire, kaldırıp dairesel hareketler yapıyorum. Çeviriyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Diğer tarafa çeviriyorum.
beş, dört, üç, iki, bir ve kapattım. Aynı hareketi diğer tarafa doğru yapıyorum. Uzattım ayağımı. Tekrar vücudum düz. Destek elimi öne koydum. Ayağımı kaldırıyorum ve dairesel harekete başlıyorum. Çeviriyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir ve diğer tarafa çeviriyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve kapattım. Ayağımı çok fazla yukarıya kaldırmadan kırk beş derece açıyla kaldırıyorum ve indiriyorum. Kaldır, indir, kaldır, indir. Kaldırırken nefes veriyorum, indirirken alıyorum. Ver, al, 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 ver, al. Son beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Diğer bacağımla hareketi tekrarlıyorum. Uzandım. kırk beş dereceye kadar kaldırıyorum. Kaldır, indir, kaldır, indir. Ver, al. Nefes ver, nefes al. Nefes ver, nefes al. Verdim, aldım. Verdim, aldım. Verdim, aldım. Verdim, aldım. Verdim, aldım. Devam ediyorum. Bu hareket basen bölgenizi çalıştıracak. Evet, son beş, dört, üç, iki, bir. Kapattım. Sırt üstü yatıyorum. İç içlerim yere dokunuyor. Ayaklarımı büküyorum. Kalçamı yukarı doğru kaldıracağım ve indireceğim. Kaldıracağım ve indireceğim. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Kaldırırken nefes veriyorum. İndirirken alıyorum. Ver, Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Son beş. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Son ver. Al. Kaldırıyorum ve bekliyorum. Derin derin nefes alıyorum. Yandığını hissediyoruz. Ve bıraktım.
Bu egzersizleri aç karnına mı uygulayalım, tok karnına mı uygulayalım? En çok gelen sorulardan birisi bu. Siz sporcu olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, bence bu egzersizleri uygularken ne çok fazla aç ne çok fazla tok olmalıyız. Yemeklerden bir buçuk iki saat sonra bu egzersizleri uygulamanızı tavsiye ediyoruz.
Hareketlerden sonra kaslarımız kasıldığı için esneme hareketleri yapmayı unutmuyoruz. Yoksa ağrılarımız oluşabilir. Bacağıma doğru esniyorum. Diğer bacağıma doğru esniyorum. Karşıya doğru uzanıyorum. Ellerimle destek alabilirim. Tamam. Kalktım. Kapattım ayaklarımı. Kolları kaldırdım ve kapandım. Açıldım. Tekrar kapanıyorum. Bacağınızın aşağıda kalan kısımlarının gerildiğini ve açıldığını hissetmeniz gerekiyor. Yanmasına rağmen hareketi yapmaya devam edin. Ayaklarımı birleştirdim. Kelebek yapıyorum. Omuzlarımı geriye doğru çekiyorum. Dizlerimi olabildiği kadar aşağı doğru ittiriyorum. Ve tamam. Bugünlük dersimiz bu kadar. Ev-spor programından herkese iyi günler diliyorum. Evde kal, sporla kal.